Çocuklarımız, gençlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Sağ olun, var olun. Tabii biz büyük bir aileyiz. Aslında tamamımızı alalım dedik ama bugün ikiye bölmek zorunda kaldık. Çünkü bu salona ancak bu kadar sığabiliyoruz. O yüzden mecburen ikiye böldük. İnşallah yarın akşam da diğer arkadaşlarımızı alacağız. Ama katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Altınova'da sizler sayesinde güzel işler yapıyoruz. Gerçekten Altınova'mız büyüyor. Büyüdükçe de sorunları büyüyor. Ama sizler sayesinde biz bu sorunları birlikte çözüyoruz. Çözmeye devam ediyoruz. Altınova vatandaşlarına biz hizmet olarak güzel, kaliteli bir hizmet verdiğimize inanıyorum. Bu da sizin sayenizde oluyor. Dolayısıyla hepinizin emekleri için çok teşekkür ediyorum. Ailelerine ayrıca teşekkür ediyorum çünkü çalışan arkadaşlarımızın arkasındaki aileler de o emeğe karşı destek veriyorlar. Onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii çocuklarımıza geldikleri için ayrıyetten hoş geldiniz diyorum. Evet, inşallah çocuklarımız da büyüyerek burada güzel bir vatanımıza, milletimize faydalı, hayırlı evlatlar olarak yetişirler diyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ederek, emekleriniz için, gayretleriniz için teşekkür ederek konuşmamı bitirmek istiyorum. Ama bu akşam buraya geldiğiniz için de, bizlerle olduğunuz için de ayrıyetten sizlere çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah tekrar görüşmek üzere diyorum. Tabii burada özellikle yaptık ki Altınova'nın değerlerinden birisi burası. Burayı hep beraber sizlerin de görmeyen arkadaşlarımız varsa görsünler dedik. Buralar hep sizlerin eseri.
Gerçekten Altınova'da artık bundan sonraki süreçte güzelleşmesi, modernleşmesi ve sosyal açıdan güzel tesislerin yapılması ile ilgili çalışmaları devam ettiriyoruz. Burası da onlardan birisi. Sizlerin eseri olarak burada birlikte olalım istedik. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Ayrıca onları burada görmek bizi mutlu ediyor. Evet, belediye gerçekten zor bir iş. Sizler de biliyorsunuz. Çocuklarımız doğduğu günden itibaren başlıyoruz, ölüme kadar her bir kısmında belediyenin bir görevi var. Dolayısıyla bu görevi yapmak gerçekten zor, meşakkatli ve özveri istiyor. Ama en önemlisi de bir ekip işi, ekip istiyor. Aşkla çalışan ve gerçekten bu işi severek yapan bir ekip gerekiyor. Biz Altınova'da şanslıyız. Sizler gibi güzel çalışan, bu işe gönül koyan arkadaşlarımız var, çalışma arkadaşlarımız var. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Altınova'mız bugün gerçekten Yalova'da örnek şehirlerden birisi olarak gösteriliyor. Ve bunu gösterirken de biz artık gözde ilçelerden birisi olduk, altın şehirlerden birisi olduk ve bunu sağlayan da sizlersiniz. Tabii ön tarafta biz gözüküyoruz, reklamı biz yapıyoruz ama emeği siz harcıyorsunuz. Biz ne kadar önde gözüksek de sonuçta bu ekibin bir parçası olarak sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun, var olun.
Şu anda ilçemizde yapmış olduğumuz, hizmete açtığımız ve misafir kabul etmeye başladığımız Deniz Fenerimiz, müzemiz, Türkiye'de örnek müzelerden birisi oldu. Yakın zamanda çalışmasını hızlandırdığımız kent müzemiz, cadde projemiz ilçemize ciddi bir prestij kattı ve aynı zamanda tıbbi aromatik bitkiler bahçemiz, bu binanın olduğu bahçemiz ve buranın karşısındaki kuş gözlem kulemiz, doğa eğitim merkezimiz. Buralar ilçemize gerçekten değer katan, ilçemizi tanıtan yerler oldu. Ve kapalı pazar yerimiz şu anda modern bir pazar yeri olarak devreye girdi. İnşallah yakın zamanda da onun üst katında büyük bir düğün salonumuz, sinema salonumuz, kafeteryamız devreye girecek. Ve bundan sonraki süreçte tabii özellikle bayanlarımız için yapmış olduğumuz yöresel ürünler merkezimiz gerçekten ev hanımlarımıza katma değer sağlayacak, onlara ekstra değer sağlayacak bir yer oldu. İnşallah orası yavaş yavaş bayanlarımıza bir gelir kapısı olarak, hazır bir yer olarak devam ediyor. Dolayısıyla bunların hepsi ilçemize kıymet kazandıran, değer kazandıran bir çalışmalar. Arkeolojik kazılar Yalova ilinde tek yapılan yer Altınova, tek yapan belediye Altınova Belediyesi. Yani sizler hep beraberiz. Dolayısıyla biz belediyecilikte örnek gösterilen çalışmaları birlikte yapıyoruz. Birlikte başarıyoruz. Dolayısıyla bizler Altınova olarak örnek şehir olarak gösteriliyoruz. Hepinize o konuda tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ve bundan sonraki süreçte de bu çalışmaları hep beraber inşallah birlikte götüreceğiz. Aynı ekip, aynı azim, aynı aşk, aynı güçle, hevesle devam etmemiz gerekiyor. Altınova'yı bir kültür şehri, bir sanayi şehri, bir tarım şehri, doğa şehri, hepsinin olduğu dört dörtlük bir şehir yapmak istiyoruz ki şu anda bu yolda ciddi bir kademe ilerleme sağladık. İnşallah bundan sonra da bunu geliştirerek sürdüreceğiz. Artık örnek gösterilen, parmakla gösterilen bir altın şehir olacağız diye düşünüyorum. Ben bu akşam burada yemeğe katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hep beraber inşallah aynı şekilde şevkle hizmet etmek üzere emeklerinizden dolayı sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diyorum, afiyet olsun diyorum. Teşekkür ederiz. Epey terlettik onları. Onlar da haklarını helal etsinler. Sağ olsunlar.